Merhaba, TATLIPINAR Enerji Üretim A Ş yirmi üç Haziran iki bin yirmi beş tarihi itibariyle bedelsiz sermaye artırımı kararı aldı. Peki detaylar neler? Kayıtlı sermaye tavanı bir milyar iki yüz yirmi yedi milyon, mevcut sermaye iki yüz seksen milyon beş yüz bin, ulaşılacak sermaye bir milyar yüz yirmi iki milyon ve bedelsiz pay alma oranı yüzde üç yüz şeklinde. İç kaynakların detayında ise emisyon primi yüz elli sekiz milyon beş yüz altmış dört bin dört yüz seksen iki, geçmiş yıl karları altı yüz seksen iki milyon dokuz yüz otuz beş bin beş yüz on sekiz şeklinde. Peki TATLIPINAR Enerji Üretim Anonim Şirketi'nin iki bin yirmi beş birinci çeyrek bilançosunda neler gerçekleşti? İnceleyelim. iki bin yirmi beş birinci çeyrek bilançosunda dönem varlıklar dokuz yüz yirmi yedi milyon, iki bin yirmi dört otuz bir Aralık bilançosunda ise üç yüz seksen dört milyon, duran varlıklar on bir milyar dokuz yüz yirmi iki milyon ve toplam varlıklar on iki milyar sekiz yüz kırk dokuz milyon. Kısa vadeli yükümlülükler bir milyar üç yüz elli bir milyon, uzun vadeli yükümlülükler ise dört milyar altı yüz on milyon ve toplam yükümlülükler beş milyar dokuz yüz altmış iki milyona yükselmiş durumda. Öz kaynaklar da aynı şekilde yükselmiş durumda. altı milyar sekiz yüz seksen yedi milyon. Net dönem karı olarak ise zarar açıklamış durumda. Geçmiş yıllar karı ise iki milyar beş yüz elli bir milyon. Kar zarar tablosunda ise brüt kar iki bin yirmi beş birinci çeyrek bilançosunda iki yüz on sekiz milyon, iki bin yirmi dört birinci çeyreğinde ise yüz otuz yedi milyon. Esas faaliyet karı da yüz doksan üç milyon ve iki bin yirmi dört birinci çeyreğinde ise yüz altmış sekiz milyon. Finansal gelir karı ise iki yüz yedi milyon, iki bin yirmi dört birinci çeyreğinde yüz altmış yedi milyon. Ancak dönem karı olarak zararda yüz on bir milyon iki bin yirmi beş birinci çeyrekte. Finansman giderleri üç yüz altmış bir milyonluk bir finansal gider bulunuyor. Etkisi büyük. Peki TATEN'in son finansalını daha önceki finansallarla karşılaştırdığımızda nasıl bir tablo ortaya çıkıyor? iki bin yirmi beş birinci çeyreğinde net satışlar beş yüz seksen üç milyon, iki bin yirmi ikinin son çeyreğinde yedi yüz milyon olduğunu görüyoruz. Net satışlar yıllıklandırılmış bazda ise adeta bir zirve yakalamış durumda. iki bin yirmi beş birinci çeyrek bilançosunda iki milyar yüz milyon, FAVÖK ise çeyreklik olarak üç yüz bir milyon. Daha önce dört yüzün üzerini üç defa görmüş durumda. iki bin yirmi iki son çeyrek, iki bin yirmi dört üçüncü çeyrek ve iki bin yirmi dört son çeyreğinde. FAVÖK yıllıklandırılmış bazda ise iki bin yirmi beş birinci çeyrekte bir milyar dört yüz kırk dört milyon ile zirve yapmış adeta. Net kar ise çeyreklik olarak negatif görünümde, ancak bir önceki dönemde dokuz yüz yirmi yedi milyon lira ve yıllıklandırılmış olarak son iki çeyrekte atak yapmış. iki bin yirmi dört son çeyreğinde bir milyar dört yüz doksan milyon ve iki bin yirmi beş birinci çeyreğinde bir milyar iki yüz doksan beş milyon. Net borç ise yükselişe geçmiş durumda. beş milyar iki yüz on iki milyon son çeyrekte. Ancak öz kaynaklar yönüyle baktığımızda dört milyar sekiz yüz yetmiş milyona ulaştığını görüyoruz. Özellikle iki bin yirmi yıl sonundan itibaren bakacak olursak kırk iki milyondan bir atak yapmış durumda. Aynı şekilde toplam aktifler de dört yüz altmış altı milyon liradan on iki milyar sekiz yüz kırk dokuz milyona yükselme başarısı göstermiş. Karlılık açısından baktığımızda ise iki bin yirmi beş birinci çeyrekte brüt kar marjı yüzde otuz yedi nokta kırk bir. Daha önce altmış üzerini görmüş. Özellikle iki bin yirmi üç üçüncü çeyrek ve iki bin yirmi üç son çeyreğinde. Brüt kar yıllıklandırılmış bazda ise son çeyrekte yüzde elli dört ve yüzde ellinin üzerini yakalayabilme başarısı göstermiş. Özellikle iki bin yirmi üç üçüncü çeyrekten itibaren. FAVÖK marjı ise çeyreklik bazda iki bin yirmi beş birinci çeyreğinde yüzde elli bir nokta yetmiş bir. Bundan önceki üç çeyrekte yüzde yetmişin üzerinde. Ancak iki bin yirmi üç üçüncü çeyreğinde seksen iki nokta yirmi üç gibi bir veri bizi karşılıyor. FAVÖK marjı yıllıklandırılmış bazda ise iki bin yirmi beş birinci çeyreğinde altmış sekiz nokta yetmiş üç, iki bin yirmi üç ikinci çeyreğinden itibaren altmışın üzerinde dikiş tutturmayı başarabilmiş. Net kar marjı çeyreklik olarak negatif son çeyrekte. Ancak iki bin yirmi dört son çeyreğinde yüzde yüz yetmiş altı nokta elli gibi yüksek bir seviyede. Net kar marjı yıllıklandırılmış bazda ise son çeyrekte altmış bir nokta altmış beş. Öz sermaye karlılığı da özellikle son beş çeyrekte yüzde otuzun üzerinde bir istikrar yakalamış durumda. Çarpanlar yönüyle baktığımızda ise borç ödeme süresi son çeyrekte beş nokta otuz iki, alacak tahsil süresi ise on dört nokta kırk iki, hisse başı kar yıllıklandırılmış bazda son iki çeyrekte dördün üzerinde. TATLIPINAR Enerji Üretim A Ş'nin iki bin yirmi beş birinci çeyrek faaliyet raporunda geçen önemli detaylar neler? Hemen inceleyelim. TATLIPINAR Enerji Şirket portföyü arasında TATLIPINAR Balıkesir, Taşova Amasya, Çınarcık Yalova, Bursa. Şirkete ilişkin bilgiler başlığı altında TATLIPINAR Enerji'nin otuz bir Mart iki bin yirmi beş itibariyle yönetiminde söz sahibi olduğu dört adet enerji santralinden oluşan toplam işletmedeki kombine kurulu gücü üç yüz on yedi megawatt'a ulaşmıştır şeklinde bir paragraf bulunuyor. Bir diğer dikkat çeken paragraf ise iki bin yirmi beş yıl sonuna kadar mevcut hibrit kapasite artışı yatırımlarının tamamlanmasıyla birlikte toplam kurulu gücün üç yüz altmış megawatt düzeyine ulaşması hedeflenmektedir şeklinde.
Doğrudan dolaylı iştirakler listesinin arasında ise Güneş Gün dört Enerji Üretim Danışmanlık Sanayi ve Ticaret A Ş, Venka Elektrik Üretim Sanayi ve Ticaret A Ş, Ağaoğlu Yenilenebilir Enerji Yatırım Holding A Ş, Bakır Enerji Elektrik Üretim A Ş, G A Elektrik Enerjisi Üretim, Marmara R E S Elektrik Üretim bulunuyor. Kapasite artışı yatırımları başlığı altında ise rüzgar enerjisi kapasite artışı yatırımları Tatlıpınar Enerji'nin portföyünde hali hazırında yönetiminde söz sahibi olduğu elli dört adet rüzgar türbününden, üç adet H E S türbününden ve bir adet G E S projesinden oluşan toplam işletmedeki kurulu gücü üç yüz on yedi M W'lik dört adet yenilenebilir enerji üretim santrali bulunmaktadır. Buna ek olarak Kürek Dağı R E S projesinden yirmi üç virgül altmış M W ve Esenköy R E S projesinden on yedi virgül yetmiş M W olacak şekilde toplamda kırk bir virgül otuz M W R E S kapasite artışı yapılacaktır. Peki Tatlıpınar Enerji Üretim A Ş ile ilgili yakın dönemde çıkan haberler nelerdi? Hemen inceleyelim. J C R Avrasya Derecelendirme A Ş başlık kredi derecelendirme bildirimi hakkında. Tatlıpınar Enerji Üretim A Ş J C R Eurasia tarafından değerlendirilmiştir şeklinde. Değerlendirmede uzun vadeli ulusal kurum kredi notu A eksi stabil görünüm, kısa vadeli ulusal kurum kredi rating notu J iki stabil görünüm, uzun vadeli uluslararası yabancı para kurum kredi rating notu B B stabil görünüm, uzun vadeli uluslararası yerel para kurum kredi rating notu B B stabil görünüm şeklinde. Peki Tatlıpınar Enerji Üretim A Ş ile ilgili bir diğer yakın dönem haberi ne? iki Haziran iki bin yirmi beş tarihine ait Tatlıpınar Enerji Yardımcı Kaynak G E S kapasite arttırımı hakkında. Şirketimiz Amasya ilinde bulunan Umutlu H E S projesi kapsamında imalatı tamamlanan dört virgül otuz dokuz megawatt kurulu güç kapasitesine sahip yardımcı kaynak güneş enerji santrali Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı tarafından otuz bir Mayıs iki bin yirmi beş tarihinde mevzuata uygun olarak kabul edilmiştir. Santral otuz bir Mayıs iki bin yirmi beş tarihinden itibaren ticari enerji üretimine başlamıştır. Tatlıpınar Elektrik Üretim A Ş yatırım programına uygun şekilde yenilenebilir kaynaklardan enerji üreten santrallerini planladığı şekilde devreye almaya devam etmekte olup otuz bir Mayıs iki bin yirmi beş tarihi itibariyle yönetiminde söz sahibi olunan işletmedeki kurulu güç toplam üç yüz yirmi bir virgül yirmi yedi M W'ye ulaşmıştır. Öte yandan hali hazırdaki tüm hibrit ve kapasite artışı yatırımları tamamlandığında yönetiminde söz sahibi olunan toplam kurulu gücün üç yüz altmış iki virgül elli sekiz M W düzeyine ulaşması hedeflenmektedir şeklinde. Tatlıpınar Enerji Üretim A Ş ile ilgili bir diğer yakın dönem haberi ise on iki Haziran iki bin yirmi beş tarihine ait. L B B W Kredi sözleşmesi hakkında bağlı ortaklığımız Ağaoğlu Yenilenebilir Enerji Yatırım Holding A Ş'nin yüzde yüz sahibi olduğu Bakır Enerji Elektrik Üretim A Ş ve Marmara R E S Elektrik Üretim A Ş tarafından Yalova ve Bursa illerinde yer alan rüzgar enerji santrallerinin kapasite artışı yatırımları kapsamında toplam kırk bir virgül otuz M W ilave R E S kapasite için Landesbank Baden-Württemberg ile yirmi bir milyon üç yüz doksan beş bin euro tutarında on iki senelik uzun vadeli kredi sözleşmesi imzalanmıştır. Bu tutar sözleşme tarihi itibariyle yaklaşık olarak dokuz yüz yetmiş milyon liraya denk gelmektedir. Söz konusu yatırımlarımızın tamamlanmasıyla birlikte şirketimizin kombine işletmedeki toplam kurulu gücü üç yüz altmış iki M W olacaktır şeklinde. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.